Çok değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim. Evet, bir Abuk Sabuk Tamiratlar serimizin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün tamir edeceğimiz şey bir Barbie tokası. Bu toka biraz önce koptu. Şöyle, bu sağlam olanı, bu yerinden ayrılanı. Evet, bu toka koptuğu zaman tabii evde derin bir üzüntü yarattı. Önce kabullenemedi kimse. Daha sonra bir kaos ortamı şekillenmeye başladı. Anladık ki bu toka tamir olmadan evdeki huzur tekrar yerine gelmeyecek, sağlanamayacak. Nedense bilmiyorum, evde kombi bozulsa kimsenin umrunda değil ama bir Barbie tokası büyük bir kaos yarattı. Hemen müdahale edeceğiz. Tabii ki böyle kalacak hali yok. Yani buna bir müdahale etmemiz gerekiyor ve bu kaosu çözmemiz gerekiyor. Çünkü huzurumuz için bu gerekli. Evet, bakıyoruz Barbie tokalarına, sağlam olana. Yön tarafı bu tarafmış. Evet, bu tokanın bu şekilde oturması gerekiyor. Tabii ki buradaki en büyük yardımcımız Japon yapıştırıcısı. Evet, bununla yapıştıracağız. Bakalım kurumadıysa hala. Kurumuş da olabilir. Bu da çok şeyli durmuyor. Şöyle bir eski yapıştırdığı yere sıkalım bakalım geliyor mu? Evet, gelmiyor. Bu da kurumuş. Çok güzel. Bir bunun kuruması eksik. Şöyle bir kurcalayalım bakalım. Evet, kurcalayınca bunu da çözmüş olduk. Tabii bu da buraya yapıştı. Bu da ayrı bir güzel oldu. Neyse. Böyle bir yapıştıralım bakalım eski yerine. Evet, Japonumuzu sürüyoruz. Çok güzel. Harika. Kapatalım. Bakalım bu buna yapışacak mı? Bu da buna yapışır. Onun için hiç kurcalamayalım. Eski yerine getiriyoruz. Kendimi yapıştırmadan eski yerine getiriyorum. Evet, biraz bastıralım. Bastıralım. Birazcık yapışsın. Çok güzel. Şimdi ne geliyor? Aktivatör. Bunun kurumasını bekleyemeyiz çünkü. Olay o kadar acil ki kuruma falan yok. Hemen müdahale edilmesi lazım. Aktivatörümüzü de sıkalım. Evet. Biraz da mübarek nefesimizle üfledikten sonra sanırım oldu. Bir bakalım. Açılıyor, kapanıyor. Evet. Kopuyor mu? Ayrılıyor mu? Hayır. Ayrılıyor mu? Hayır. Çok güzel. Çok güzel oldu. Evet. Bugünlük de bu kadar. Dünyayı kurtardığımıza göre yeni bir Abuk Sabuk Tamiratlar serisinde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.